Gelê hevalên hêja û xêr hatin Fêrgeha Kurdî. Îro mijara me divêtî ye. Divêtî. Gava em dibêjin ya divê ez bixebitim, divê tu xwarinê bixwî, ew divê çi ye? Em ê hînî vê bibin. Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bugün Kürtçe'de divê kavramını, divêtî yani zorunluluk kipini öğreneceğiz. Hani yapmalıyım, etmeliyim, gitmeliyim diyoruz ya, bunun Kürtçe karşılığını öğreneceğiz. Şimdi ilk örneğimize bakalım. Divêtî yani o zorunluluk, elimizde kalan o zorunda olma durumu yani divê kalıyor arkadaşlar. Diveyi cümlenin başına koyuyoruz. Daha sonra yine öznemizi, nesnemizi, fiilimizi kullanabiliyoruz. Divê ez zehf bixebitim. Ben çok çalışmalıyım. Ben çok çalışmalıyım. Yine burada neyi görüyoruz? Fiilimizin b aldığını görüyoruz. Şimdiki zaman kökünü görüyoruz. Habitinden yine habit kalmış ve ez için olan kişi ekini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ayrıntılı bakalım. Divê ez bixebitim ya da olumsuz yapacaksam divê ez nexebitim. Ben çalışmalıyım, ben çalışmamalıyım. Şimdi bir önceki dersimizde dedik ki b yerine gelebilecek her şeyde olumsuz yaparken neyi kullanıyoruz arkadaşlar? B'yi kaldırıyoruz, yerine neyi getiriyoruz? Ben çalışmalıyım, ben çalışmamalıyım. Ne yapıyoruz? Cümle başına divê, daha sonra öznemizi, daha sonra yüklemimizi kullanabiliriz. Yine oluştururken artık bu dediğim gibi yani daha önceki derslerde de biraz gördüğümüz gibi B geliyor başa eğer olumlu ise. Şimdiki zaman kökü ve kişi eki eğer olumsuz ise neyini ise ne, şimdiki zaman kökü ve kişi eki geliyor arkadaşlar. Şimdi bütün öznelere göre tek tek çekimleyelim. Bu arada burada zamirleri görüyoruz ama artık isim yerine de kullanabiliriz değil mi? Mesela ve hani burada mesela divê ez bixebitim diye. Divê rojda bixebite. Rojda çalışmalı. Hani şey olmak zorunda değil. Bir zamir olmak zorunda değil artık. Devam edelim. Dedik ki diveyi başa alıyoruz. Bu yapmalıyım, etmeliyim anlamını veriyor. Bütün özneleri, bütün zamirleri getirebiliyoruz buraya. Yüklemi de zamire göre çekimliyoruz. Divê ez bixebitim, ben çalışmalıyım. Divê ez nexebitim, ben çalışmamalıyım. Divê tu bixebitî, divê tu bixebitî, sen çalışmalısın. Divê tu nexebitî, sen çalışmamalısın. Divê ew bixebite, o çalışmalı. Divê ew nexebite, o çalışmamalı.
Divê em bixebitin, biz çalışmalıyız. Divê em nexebitin, biz çalışmamalıyız. Divê hûn bixebitin, siz çalışmalısınız. Divê hûn nexebitin, siz çalışmamalısınız. Divê ew bixebitin, onlar çalışmalılar. Divê ew nexebitin, onlar çalışmamalılar. Ne yapıyoruz? B'yı ya da n'yi başa alıyoruz. Şimdiki zaman kökünü kullanıyoruz ve kişi ekini getiriyoruz. Bütün kişilere göre çekimliyoruz. Mesela emir verirken sadece tu ve hun ya. Burada öyle bir şey yok. Ben yapmalıyım, sen yapmalısın, o yapmalı, biz siz onlar yapmalıyız. Yani biz yapmalıyız, siz yapmalısınız, onlar yapmalılar. Böyle bütün kişilere göre çekimleyebiliyorum. Ya arkadaşlar, şimdi bir iki tane mesaj aldık benim hızlı konuşmamla ilgili. Aslında elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum ama derse geçince tekrar unutuyorum kendimi. Bu benim için zaten genellikle sorun olan bir konu. Daha da dikkat edeceğim. Yani elimden geldiğince yavaşlatmaya çalışıyorum. Kusuruma bakmayın eğer bundan kaynaklı sorun yaşıyorsanız. Şimdi önce basit fiiller için bir çekimleyelim arkadaşlar. Hem bütün kişiler için hem basit olan fiilleri kullanalım, sade yalın olan fiilleri kullanalım. Siz de daha ayrıntılı görmüş olun. Dedik ki diveyi başta kullanıyoruz. Öznemiz geliyor ve yüklemimiz geliyor. Peki yüklemimizi oluşturan fiil nasıl oluşuyor? Başa b ya da n geliyor. Şimdiki zaman kökü geliyor ve kişi eki geliyor arkadaşlar. Kişi ekleri geliyor. Bütün kişilere göre çekimleyebiliyoruz artık. Örneğin kirin yapmak. Şimdiki zaman kökü sadece k. B'yi başına alacağım, kişi ekini sonuna alacağım. Divê ez bikim ben yapmalıyım. Divê tu bikî sen yapmalısın. Divê ew bike o yapmalı. Divê em bikin biz yapmalıyız. Divê hûn bikin siz yapmalısınız. Divê ew bikin onlar yapmalılar. Çûn gitmek fiili. Şimdiki zaman kökü sadece ç. Sadece ç görüyorsunuz burada. Divê ez biçim ben gitmeliyim. Divê tu biçî sen gitmelisin. Divê ew biçe o gitmeli. Divê em biçin biz gitmeliyiz. Divê hûn biçin siz gitmelisiniz. Divê ew biçin onlar gitmeliler. Xwarin yemek yemek fiili. Kökü xwe. Sadece bu kadar xwe. Şimdi olumsuz yapacağız. Dedik ki b'yi atıyoruz, yerine ne getiriyoruz? Divê ez nexwim, ben yememeliyim. Eğer olumlu olsaydı divê ez bixwim. Divê tu nexwî, sen yememelisin. Divê ew nexwe, o yememeli. Divê em nexwin, biz yememeliyiz. Divê hûn nexwin, siz yememelisiniz. Divê ew nexwin, onlar yememeliler.
Şimdi türemiş fiillere bakalım. Hem inle biten, hem andınla biten, hem de ön ek alarak oluşmuş türemiş fiillere bakacağız. Ne yapıyorduk? Fiillerde eğer inle bitiyorsa ini atıyorduk. Şimdiki zaman kökünü elde ediyorduk. Tıpkı gerinde ini atıp ger elde ettiğimiz gibi. Ger bizim şimdiki zaman kökümüz. B'yi başına, kişi ekini sonuna alacağız. Divê ez bigerim, ben gezmeliyim. Divê tu bigerî, sen gezmelisin. Divê ew bigere, o gezmeli. Divê em bigerin, biz gezmeliyiz. Divê hûn bigerin, siz gezmelisiniz. Divê ew bigerin, onlar gezmeliler. Arkadaşlar gerinin aramak anlamı da var. Hem normal aramak hem telefonla aramak. Öyle de düşünebilirsiniz. Mesela divê ez bigerim, ben aramalıyım da oluyor. Mesela divê ez li te bigerim, ben seni aramalıyım. Divê ez, mesela bir şey kaybettiniz, divê ez bigerim. Aramam gerekiyor, aramalıyım. O anlamları da geliyor. Şandın yollamak, göndermek. Andınla bitiyor. Ne yapıyorduk? Andını atıyoruz, yerine in getiriyoruz arkadaşlar. Şin elde ettik. Divê ez bişînim, ben yollamalıyım, ben göndermeliyim. Divê tu bişînî, sen yollamalısın. Divê ew bişîne, o yollamalı. Divê em bişînin, biz yollamalıyız. Divê hûn bişînin, siz yollamalısınız. Divê ew bişînin, onlar yollamalılar. Şimdi bir tane de ön ek alarak oluşmuş bir türemiş fiilimize bakalım. Ne diyorduk? Burada ön eki tutuyorduk. Şimdiki asıl fiilimizin şimdiki zaman köküne bakıyorduk. Ketin fiilinin şimdiki zaman kökü kev. Sadece kev. Derketin artık çıkmak oluyor. Ketin bir yere girmek ya da düşmek anlamına geliyordu. Ama derketin çıkmak yeni bir fiil oldu. Ve ne yapıyorduk bir de? Böyle fiillerde hani normalde her şey araya geliyordu ya çünkü hep asıl fiil önemliydi. Ama b araya gelmiyor. B'yi atarak kullanıyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bazı yörelerde aslında kullanılıyor. Der, bikevim falan deniliyor. Ama en yaygın olan ve yani doğru kabul edilen bu şekilde. Yani standart kabul edilen bu şekilde. Yani doğru demeyeyim de standart kabul edilen bu şekilde. Divê ez derkevim, ben çıkmalıyım. Divê tu derkevî, sen çıkmalısın. Mesela divê tu ji malê derkevî, sen evden çıkmalısın. Ya da divê ez ji malê derkevim, ben evden çıkmalıyım. Böyle araya nesne kullanarak da oluşturabilirsiniz. Divê ew derkeve, o çıkmalı. Divê em derkevin, biz çıkmalıyız. Divê hûn derkevin, siz çıkmalısınız. Divê ew derkevin, onlar çıkmalılar. Evet, şimdi şu yazıyı görmeniz için biraz küçülteyim kendime. Umarım görüyorsunuzdur şimdi. Tamam.
Biraz daha küçültelim. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada bunu daha önce görmüştük bunları. Diyorduk ki ön ek alarak bitiyorsa b'yi kullanmıyoruz. N'yi yine araya getiriyoruz. Çünkü her zaman asıl fiil önemli bizim için. Bir bakalım açıklamaya. Lêkerên pêkhatî yên ku bi pêşgiran çêdibin qertafa b'yê nagirin. Ön ek alarak oluşmuş türemiş fiillerde b eki kullanılmaz. Qertafa neyînî ne tê navbera pêşgir û koka lêkerê. Diyor ki olumsuzluk eki ne nereye geliyormuş? Ön ek ile fiil kökünün arasına geliyormuş. Olumsuzluk ekine ön ek ve fiilin arasına gelir. Örneklerimize bakalım. Mesela rabun uyanmak arkadaşlar. Uyanmak, kalkmak. Bun olmak, rabun kalkmak, uyanmak. Ne yapıyorum? Normalde araya getirmem gerekiyordu. Hep asıl fiil benim için önemli olduğu için. Ama dedik ki b böyle fiillerde kullanılmıyor. B şimdiki zaman köküm. Direkt okuyacağım. Divê ez rabim. Divê ez rabim. Ben kalkmalıyım. Divê tu rabî. Sen kalkmalısın. Divê ew rabe. O kalkmalı. Divê em rabin. Biz kalkmalıyız. Divê hûn rabin. Siz kalkmalısınız. Divê ew rabin. Onlar kalkmalılar. Ya da olumsuz yapacaksam artık benim kesinlikle bu olumsuzluğu bildirmem gerekiyor. Yani kullanmamazlık edemem. Ama yine nereye getiriyorum? Asıl fiil kökümün önüne. Yani şu B'nin önüne getiriyorum. Divê ez ranebim. Ben kalkmamalıyım. Divê tu ranebî. Sen kalkmamalısın. Divê ew ranebe. O kalkmamalı. Divê em ranebin. Biz kalkmamalıyız. Divê hûn ranebin. Siz kalkmamalısınız. Divê ew ranebin. Onlar kalkmamalılar. Kalkmamalılar. <laughs> Şimdi burada bazı örnek alarak oluşmuş fiilleri görüyorsunuz. Ben Türkçelerini de yazdım. Çünkü yani burası önemli bir ayrıntı. Böyle çok önemli gördüğüm zaman zaten Türkçelerini ekliyorum. Siz de böyle bu şekilde not edebilirsiniz defterlerinize. Bir üstünden geçelim. Çêkirin yapmak fiili. Dedik ki kirin de yapmak ama kirin biraz do anlamı var İngilizce'deki. Çêkirin ise biraz make anlamı var. Mesela divê ez çêkim. Ben yapmalıyım. Dağdan yakmak. Dan sadece vermek ama dağdan yakmak oldu artık. Divê ez dadim. Ben yakmalıyım. Mesela sobayı yakmak gibi. Ketin dedik ki düşmek ya da girmek. Derketin çıkmak. Divê ez derkevim. Ben çıkmalıyım. Raketin yine ketinden oluşmuş bir türemiş fiil. Uyumak anlamı var. Divê ez rakevim. Ben uyumalıyım.
Gerin dedik ki aramak, gezmek anlamları var. Ve gerin dönmek oluyor artık. Divê ez vegerim, ben dönmeliyim. Ya da divê ez venegerim, ben dönmemeliyim. Vekirin, kirin yapmak ama vekirin açmak. Yine kirinle oluşmuş bir türemiş fiil. Ne yapıyorum? B'yi kullanmıyorum. Ne getireceksem arasına getiriyorum. Divê ez vekim, ben açmalıyım. Divê ez derî vekim, ben kapıyı açmalıyım. Divê ez venekim, ben açmamalıyım. Vebûn açılmak arkadaşlar. Mesela divê kulîlk vebin, çiçekler açmalılar ya da divê kulîlk vebe, çiçek açılmalı. Rakirin kaldırmak, kaldırmak yine kırından oluşmuş bir fiil. Divê ez rakim, ben kaldırmalıyım. Divê ez ranekim, ben kaldırmamalıyım. Hepsinde ne yapıyoruz? B'yi kullanmıyoruz ama ne olumsuzluk ekini şu aralarına getiriyoruz. Noktalı yerlere getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi basit fiiller için gördük, türemiş fiiller için gördük. Bir de birleşik fiiller için görelim. Guhdarî kirin dinlemek arkadaşlar. Yani de guhdarî kirin bir şeyi dinlemek ama böyle sadece guhdarî kirin mesela sadece dinlemek dersek guhdarî kirin diyebiliriz. Divê ez guhdarî bikim, ben dinlemeliyim. Divê tu guhdarî bikî, sen dinlemelisin. Divê ew guhdarî bike, o dinlemeli. Divê em guhdarî bikin, biz dinlemeliyiz. Divê hûn guhdarî bikin, siz dinlemelisiniz. Divê ew guhdarî bikin, onlar dinlemeliler. Mesela dediğim gibi bir şeyi dinlemeliyim dersem mesela divê ez li stranê guhdarî bikim. O zaman diyorum ki şarkıyı, bir şeyi dinlemeliyim. O zaman li'yi de ekledim. Ne yapıyorum? Yine kirin olduğu için aslında fiilim. Tam guhdarî kirin bir birleşik fiil dinlemek. Bunu guhdarî olmadan düşünemeyiz. Ama yine de asıl fiili veren kirin olduğu için yine onu çekimledim arkadaşlar. Xuya kirinde olduğu gibi burada da kirin var. Xuya kirin gözükmek arkadaşlar. Gözükmek, görünmek. Divê ez xuya nekim. Ben görünmemeliyim. Bakın K'nin önüne getirdim olumsuzluk ekimi. Divê tu xuya nekî. Sen görülmemelisin. Divê ew xuya neke. O görülmemeli. Divê em xuya nekin. Biz görülmemeliyiz. Divê hûn xuya nekin. Siz görülmemelisiniz. Divê ew xuya nekin. Onlar görülmemeliler. Evet arkadaşlar, şimdi alıştırmamıza geçtik ama bu bir alıştırma olmayacak. Bunun yerine bazı cümlelere bakacağız ve onlarda bu zorunluluk kipinin nasıl kullanıldığını inceleyeceğiz. Bir başlığımıza bakalım. Ji bo şewba koronayê şîretên bijîşkekî. Diyor ki korona salgını için bir doktorun tavsiyeleri. Şiret, öğüt, tavsiye. Okuyalım. Divê hûn herî kêm 20 saniye destên xwe bi sabûnê bişon.
Siz de anlamaya çalışın cümleyi. En az 20 saniye ellerinizi sabunla yıkamalısınız. Yıkamalısınız. Divê gava hûn derdikevin derve rûdank bikar bînin. Dışarı çıktığınız zaman maske, rûdank maske demek, maske de deniyor. Zaten maske yine uluslararası ismi, bütün dillerde sanırım maske. Bikar anin arkadaşlar kullanmak. Bikar anin. Ne yaptım? B getirdim başına. Maske kullanmalısınız. Dışarı çıktığınızda maske kullanmalısınız. Divê hûn mesafeya civakî tercih bikin. Diyor ki sosyal mesafeyi tercih etmelisiniz. Sosyal mesafeyi tercih etmelisiniz. Divê hûn guh bidin qedexekirina derveyî. Arkadaşlar burada guh bidin kulak vermek. Türkçe'de de aynısı var. Dan fiilinin şimdiki zaman kökünün önüne b gelmiş. Kulak vermelisiniz. Neye kulak vermelisiniz? Bu dışarıya yani dışarının yasaklanmasına, o sokağa çıkma yasağına böyle çevirebiliriz. Kulak vermelisiniz. Divê hûn hay ji tenduristiya xwe ya fizîkê hebin. Fiziksel sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Buradaki fiilimiz hay jê hebûn. Hebûn. Bu bir türemiş fiil. Bundan hebûn olmuş. Hay jê hebûn bir şekilde dikkatli olmak. Yani böyle çevirebiliriz. Motomot çevirisi yok bunun. Yine hebûn, bundan hebûn olduğu için b ekini kullanmadım arkadaşlar. Şu gördüğüm b bunun kökü, n ise hun için olan kişi eki. Aynı örneği şurada da görüyoruz. Divê hûn hay ji xwarin vexwarin û xewa xwe hebin. Yani diyor ki yemeğinize, içmenize ve uykunuza dikkat etmelisiniz. Yine hay jê hebûn. Aynı fiili görüyoruz. Yine hebûn, yine he olduğu için, örnek olduğu için b kullanılmıyor. Şimdi bu derste geçen kelimelerimize bakalım. Hangi kelimeleri kullandık? Herî kêm, en az, gava ya da dema o zaman demek aslında, olduğunda, o ında anlamını veriyor. Rûdank ya da maske, maske demek arkadaşlar. Qedexe, tekrar edin ardından. Qedexe, qedexe, yasak demek arkadaşlar. Tenduristi, sağlık demek. Hay jê hebûn, burada o fiilimizi görüyoruz. Ya bir şey konusunda dikkatli olmak. Bir şeye dikkat etmek. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Diğer derste görüşünceye kadar kendinize dikkat edin arkadaşlar. Niha bi xatirê we hevalino, bi hêviya hevdîtinê li xwe baş binêrin.